Genç Osman dediğin bir yiğit uşak, beline bağlamış ibrişim kuşak. Askerin içinde birinci uşak, Allah Allah deyip geçer Genç Osman vay. Genç Osman Destanı, Mehter Marşı olarak da bestelenmiş, birçoğunuz dinlemişsinizdir. Peki Genç Osman Marşı neden var? Genç Osman kim? Osmanlı tarihindeki padişah olan 2. Osman'ın da biliyorsunuz adı Genç Osman'dır. Ama bu Genç Osman destanındaki Genç Osman'la o Genç Osman aynı kişiler değil. Buradaki Genç Osman başka bir Genç Osman'dır. Yine o da çocuk yaştaki bir Genç Osman'dır ama padişah olan Genç Osman'la ilgisi yok. Öncelikle Genç Osman destanı aslında Kayıkçı Kul Mustafa adlı halk edebiyatı şairimizin bir şiiridir. Hatta yapay destanlarımız arasında geçer. Türk edebiyatındaki yapay destanların en ünlülerinden bir tanesi Kayıkçı Kul Mustafa'nın Genç Osman destanıdır. Kayıkçı Kul Mustafa kim? Kayıkçı Kul Mustafa aslında bir asker. Aktif olarak askerlik yapıyor. Bir taraftan da ünlü şiirleri var. Olay şöyle gerçekleşiyor. Çeşitli rivayetler olmakla birlikte genel itibariyle Kayıkçı Kul Mustafa'dan ve çeşitli anlatılardan öğrendiğimiz kadarıyla Bağdat Şah Abbas tarafından kuşatılıyor. Bunun üstüne 4. Murat da Bağdat'a sefer düzenliyor. Ama sefer düzenlerken bütün halkı askere almak yerine bir kural koyuyor. Diyor ki sakalında ya da bıyığında, rivayete göre değişiyor, tarağı taktığında duramayacak kadar genç olanlar savaşa katılmasın. Bunun üzerine işte gönüllüler savaşa katılmak için başvurularda bulunuyor falan. Bir tane yeni büyüyen genç bir çocuk savaşa katılmak istiyor. Gönüllü oluyor ve kendini gönüllü olarak yazdırmak istiyor. Ama çok küçük olduğu için, daha bıyıkları yeni terlediği için kabul etmiyorlar. Bir daha geliyor, yine kabul etmiyorlar falan. En sonunda diyorlar ki oğlum sakalında ya da bıyığında tarağı taktığın zaman orada durabilmesi lazım. Anca o şartla seni alırız. Bunun üzerine kahramanlığını göstermek için Genç Osman tarağı alıyor, saplıyor. Derisine saplıyor ve bakın diyor tarak düşmeden duruyor. Bunun üzerine evet sakalı bıyığı çıkmamış, tarak duracak kadar gür sakalı olan bir yaşta değil ama kahramanlığı onlara taş çıkartacak seviyede. Yani cesaretini kanıtlamış oluyor ve savaşa katılıyor. Bir başka bu destanın başka bir varyasyonunda şöyle anlatılır. Bir sandığın içine saklanıyor, savaşa gidiyor, orada fark ediliyor, orada geri göndermeye çalışıyorlar.
O zaman bu işte tarağı derisine saplama motifi o zaman yaşanıyor diye söylenir ama iki şekilde de bu anlatılır. Sonra savaşa katılıyor. Savaşta birçok kahramanlıklar imza atıyor. Bayağı bir düşmanı yerle bir ediyor. Hatta rivayet odur ki öldürüldükten sonra, yani kafası kesiliyor savaş sırasında, kafasını kolunun altına alıyor ve 3 gün daha savaşmaya devam ediyor. Kelle koltuğunda 3 gün savaştı da oradan geliyor. Rivayet odur ki.